O size semadan gökten isteyin derken siz ondan istiyorsunuz. Hazreti İsa ile ilgin var mı? Onun diniyle bir ilgin ilişkin var mıdır? Hayır. Devam et.
Eğer bizler dua ederken Tanrı'nın istediği bir motivasyonla dua etmiyorsak Tanrı'nın böyle bir duayı işitmediğini gördük, değil mi? İsa ne dedi? İki yüzlüler gibi dua etmeyin. İki yüzlüler nasıl dua ediyordu?
İki yüzlüler sizsiniz siz. Siz bin yüzlüsünüz. Çünkü Hazreti İsa'nın talimatına uymuyorsunuz. O gökteki babadan isteyin dedi. Siz ondan istiyorsunuz. Siz ona ilah diyorsunuz. O hiçbir zaman ben ilahım, bana ibadet edin, benden isteyin, bana dua edin dememiştir. Hiç. Kitabınıza bakın. Devam et.
Caddelerin köşe başlarında ellerini havaya kaldırarak insanlar onu görsün ve onların ne kadar dindar olduklarını anlasın ve kendilerine övgüler gelsin diyerek caddelerin köşe başlarında gösteriş yaparak dua ediyorlardı. İsa onlara örnek göstererek diyor ki siz onlara benzemeyin. Siz dua edeceğiniz zaman gizlide olan babanıza gizli bir şekilde dua edin. Yani
Evet. Peki kiliseler ne yapıyor? He? Kiliseler bando yapıyor, bando. Karşılama töreni yapıyor, devlet töreni yapıyor. Gidersin kiliseye, orada tantanalar, müzikler, dumanlar, bahurlar, elbiseler, acayip zırkışlı elbiseler. Acayip. Her elbise binlerce para eder. Öyle süslü püslü pahalı elbiseler. Hı? Cübbeler, bilmem ne baştaki şeyler, iki buçuk metreye kadar varan bazen haç, bir sürü şey, askeri yürüyüş. Bunlar var mı Hazreti İsa'nın dininde? Hazreti İsa'nın öğretilerinde var mıdır? Gidin gizli ibadet edin diyor. Ama kilise ne yapıyor? Bak kiliselerin ibadetlerine bak. Bunlar Hazreti İsa'nın dini midir? Hayır. Demek ki sen burada sadece konuşuyorsun. Laf salatası yapıyorsun. Hazreti İsa'nın öğretilerine uymuyorsunuz. Devam et.
yürekten, içten gelerek dua edin. İkiyüzlüleri duaya yönlendiren motivasyon neydi? İnsanlardan övgü almak ve insanların önünde ne kadar dindar olduklarını
Bakın burada bu şerefsiz, bu şerefsiz işte, Müslümanların da bir Duasını gösteriyor. Gördünüz mü? İki yüzlülük diye adlandırdı ya burada dışarıya, dışarıda dua edenleri. Dışarıda namaz kılanları iki yüzlülükle töhmet etti ya şimdi. İşte burada da Müslümanlardan da resimler gösteriyor. Terbiyesizlik yapmadan, terbiyesizlik yapmadan, hakaret yapmadan bu namussuzlar bir şey yapabiliyorlar mı ki? Yapamıyorlar. Burada vaaz veriyor bu adam şimdi. Müslümanlara hakaret ediyor. İslam gözünüze batıyor. Kahrolun. Kahrolun, kahrınızdan geberin. Devam et.
Bizi duaya yönlendiren motivasyon nedir? Biz de aynı şekilde iki yüzlüler gibi insanlara, etrafımızdaki kilisedeki kardeşlerimize ne kadar dindar, ne kadar ruhsal olduğumuzu göstermek için mi dua ediyoruz? Yoksa gerçekten Tanrı'yla ilişki içerisine girmek ve onunla konuşmak için mi dua ediyoruz? Bizi duaya yönlendiren motivasyon nedir? Neden dua ediyoruz? Eğer insanların gözünde gösteriş için yapıyorsak, onlardan övgüler almak için dua ediyorsak, İsa Mesih diyor ki işte sizin alacağınız ödül o kadardır. Duanız cevapsız
Müslümanları gösterince Mesih Yahudilere söylemiştir. Evet. Yahudilere söylemiştir. Müslümanlara söylememiştir. Müslümanlar için hakiki ibadet edenler diye bir nübüvvet vermiştir. Yuhanna dördüncü babında bizim için nübüvvet söylemiştir. Bizim için riyakar dememiş. Müslümanlar riyakar mı ibadetlerinde? Hı? Terbiyesiz herif. Riya mı yapıyoruz? Yoksa öyle gerektiği için mi yapıyoruz? Cuma günü camiler dolup taşıdığı zaman dışarıda namaz kılanlar riya mı yapıyor? Kabe açıktır. iki milyon, iki buçuk milyon hacı oraya gidip haç yaptığı zaman riya için mi gidiyor? Terbiyesiz herif. Devam et.
kalacak ve alacağınız ödül de o kadar olacaktır. Sadece insanlardan gelen geçici, değersiz, yok olacak bir övgü. Ama eğer siz gerçekten içten bir şekilde doğal olarak kimin huzurunda durduğunuzu bilerek yürekten onunla ilişki kurmak için Tanrı'nın önüne gelip dua ediyorsanız, işte İsa Mesih diyor ki böyle bir Tanrı'yı gökteki babanız ödüllendirecektir ve siz de dualarınızın cevaplarınızı alacaksınız. Böyle
Kim ödüllendirecek? Ödülü veren kim? Sevabı veren kim? Mükafatı veren kim? Gökteki baba Allah.
Demek ki Hazreti İsa ilah değildir. Siz ona niye ibadet ediyorsunuz? İşte burada sen Allah'ı ayrı olarak konuşuyorsun, Mesih'i ayrı olarak konuşuyorsun. Güzel, seni duyan seni muvahhid zannedecek. Seni tek ilaha taptığını zannedecek. Hazreti İsa'ya tapmadığını hissedecek. Ama putperest efendi, Hazreti İsa'ya neden ilah diyorsun? Ha, burada böyle anlatma icap ettiği için burada nifak yapıyorsun. Gördün mü Hazreti İsa'nın talimatı nasıl olduğunu? Devam et.
İçten edilen dualar hiçbir zaman Tanrı tarafından cevapsız bırakılmaz. Çünkü Tanrı dua ederken sizin dua ettiğiniz zamana değil, sizin dua ettiğiniz yere değil, sizin duadaki şeklinize değil ama sizin yüreğinize bakmaktadır.
Şekle bakmaz mı? Ha? Yanlış dua yaparsan kabul eder mi? Yanlış namaz kılarsan kabul eder mi? Kıçın pislik dolu dua edersen kabul eder mi? Cenabet cenabet. Kalkmış dua ediyorsun. Taharet yok. Yalan söylerken, pislik yaparken, haram yaparken, teslis itikadına itikad ederken, Hazreti İsa'nın öğretilerine, itikadına aykırı yaparken senin duan kabul edilir mi? Tabii ki her ibadetin hem şekli vardır, hem maneviyatı vardır. Yok efendim. Namaz yok, sucud yok, rükû yok. Bulunduğun yerde bu kadar. Sağ sol yukarı aşağı amin bitti. Bitti. Bu kadar. Ha? Kalbin nerede? Kalbini göster. Dünyaya getirdiğin hayrı göster. Hayrın nedir? Devam et.
İşte dua ederken o yüreğinizdeki o gizli odanız nasıl? Oraya çekilip gizli de Tanrı'ya dua ediyor musunuz? Gerçekten onu övmek, onu yüceltmek için dua ediyor musunuz? Gerçekten bunu arzu ediyor musunuz? İşte bunun İsa Mesih ne kadar önemli olduğunuzu bize olduğunu bize gösterdi geçen hafta. Bu hafta bakacağımız ayetlerde ise İsa Mesih bizim dualarımızın içeriği hakkında bize öğretiyor. Dualar nasıl olmalıdır? Yeri, zamanı ve şekli olmadığını gördük. Bunu istediğimiz zaman yapabiliriz. Peki dualarımız nasıl olmalıdır? İçeriği nasıl olmalıdır? Tanrı'ya nasıl sözlerle yaklaşmalıyız?
Mesih bana ibadet edin dememiş değil mi? Allah'a ibadet edin demiş. Ama siz kime tapıyorsunuz?
Mesih'e tapıyorsunuz. O Allah'tır. Her şeyi yarattı. Kainatın hakimidir. Kainatın Rabbidir. Ona ibadet ediyorsunuz. Ondan istiyorsunuz. Onu ilahleştiriyorsunuz. Devam et.
Neler söylemeliyiz dua ederken? İşte İsa Mesih de bunu öğretmek için ne yapıyor bu sefer? Putperestlerle kendini izleyen öğrencileri karşılaştırıyor. İlk önce bize nasıl dua etmememiz, dualarımızın içeriğini ettiğinizde, dua ettiğinizde putperestler gibi boş sözler tekrarlayıp durmayın. Onlar söz kalabalığıyla seslerini duyurabileceklerini sanırlar. Siz onlar, İsa Mesih
Ama siz putperestler gibi teslis itikadını getirdiniz. Teslis itikadını putperestlerin itikatlarından getirdiniz. Bu Hazreti İsa'nın itikadı değildir. Üçlü birlik yoktur onun itikadında. Onun öğretilerinde üçlü birlik yoktur. Sen bunu derken nifak yapıyorsun. Devam et.
burada iki kez, bu ayette iki kez siz
Gene adi herif. Gene itiraf çocuğu. Müslümanların duasını gösteriyorsun. Müslümanlar burada galiba Filistin'de. Filistin'de olsa gerek. O eziyet altında, o zulüm altında, başlarına gelen felaketler sebebiyle dua ediyorlar, Allah'a yalvarıyorlar. Burada riya mı yapıyorlar? Yani sen Müslümanları hakarete maruz bırakıyorsun. Hazreti Mesih'in kelamına maruz bırakıyorsun. Hangi hakla bunu yapıyorsun? Terbiyesiz herif. Devam et.
putperestlere benzemeyin. Onlar gibi olmayın.
Putperestler gibi olmayın derken videoda Müslümanların resimlerini durdurmuşsun. İtiraf çocuğu terbiyesiz. Putperest miyiz? Edep öğrenemeyecek misiniz? Devam et. Ama edep ne arar ki sizde? Ne arar ki sizde? İtiraf çocuklarısınız. Sizde edep mi beklen? Sizden edep mi beklenir? Devam et.
Onlar gibi dua etmeyin diyerek öğrencilerine bir uyarıda bulunuyor. Neden onlar gibi dua etmemeleri gerekiyor? Çünkü onlar boş sözler tekrarlayıp duruyorlar. Onlar ezberledikleri sözleri her gün Tanrı'nın önüne geldiklerinde tekrarlayıp duruyorlar. Bu sözler içten gelerek söylenen değil,
Bunu Yahudilere söylemiş. Yahudilere. Duvara gelip orada aynı şey gibi sallanıyorlar ve orada artistlik yapıyorlar. Evet. Yahudiler halkı istismar ediyorlardı. Halkı kölelik yapıyordu. Orada Gene sizler gibi uzun elbise, sarıklar, tantanalar yapıyorlardı ve insanların onlara efendi çağırmalarını söylüyordu. Evet, Rabay, efendi, efendim, muallim, emir altında. Halkı köle gibi çalıştırıyordu. Sizlerde de öyle. Peder, peder diyorsunuz. Papazlar sizin kral gibi yaşıyor. Halbuki Hazreti İsa yeryüzünde kimseye peder demeyin demişti. Müslümanlar bunu yapmıyor. Müslümanlarda şeyh aynı normal bir insandır. Onda kutsiyet yok. Kehanet yok. Efendimiz, baş tacımız, bilmem necimiz demiyoruz. Normal bir insan. Normal olan bir saygı gösteriyoruz. Normal olan saygı ama böyle sizin gibi tantanalı, aşırı bir şeyler yapmıyoruz. Ona kilisenin yaptığı gibi onu başımıza kral yapmıyoruz. Mutavazi, normal, sade bir insan. Bizleri kastetmiyor. Sizleri kastediyor ve Yahudileri kastediyor. Sen gelip burada Müslümanların resmini koyuyorsun ve orada bizi hem riyakar hem putperest diye insanlara sunuyorsun. İtiraf kürsüsünün çocuğu. Edep öğrenin, edep. Devam et.
Sadece beyinden gelenerek, gelerek söylenen sözler. Yürekten gelmiyor ama düşüncelerden, beyinlerden geliyor. Ağızdan çıkıyor. Ezberlenmiş dualar, ezberlenmiş sözler. Bu şekilde dua etmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bu dua
Sen ezbere söz söylemiyor musun? Ha? Sen ne diyorsun? Her gün yeni bir dua mı yapıyorsun? Sen ne diyorsun? Papağan gibi öğrenmişsin. Baba ekmeğimizi ver, ekmeğimizi ver, bizi tecrübeye düşürme. Bitti bu kadar. Başka bir şeyin var mı? Yok. Sağ sol yukarı aşağı amin. Senin duan, senin namazın bu. Münafık herif. Sen ne yapıyorsun? Bizim binlerce dualarımız vardır. Aklında, gönlünde bildiğin duayı yaparsın diyor İslam. Bildiğin dilde. Ama sizler papagansınız. Papagansınız. Papagan olmasaydın şimdi insanların anlayamadı. Hosanna, Hosanna diyebiliyor musunuz diyor. Ha? Sormadın mı? Hosanna insanlar diyor mu demiyor mu diye. Papagan değil misin şimdi? Bilmediğin dilde niye konuşuyorsun? Niye ibadet ediyorsun o zaman? Artist. Devam et.
değildir.